Ordulu çok arkadaşım var. Bir şey diyeceğim. Ordulular hiç orduları sevmiyor. Niye?
<laughs> Evet, aynen öyle.
Sen de mi sevmiyorsun? Ordululara genelde şey diyorlar. Çok bilmiş diyorlar.
Yani, evet.
Öyle mi? <laughs> Arkadaşlar selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok farklı ve harika bir sosyal deney videosuyla karşınızdayız. Bugün tek başıma video çekmeyeceğim. Eren arkadaşım bana yardımcı olacak. Kankacığım kanalıma hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Bugün arkadaşlar işte kızların yanına gideceğiz. Normalde hani bir kızların yanına erkekler gittiği zaman biraz böyle abaza gibi yanaşıyorlar yani böyle. Hani selam tanışalım mı falan. Biz öyle yanaşmayacağız. Biz normal insani bir şekilde, arkadaş canlısı bir şekilde Eren'imle yanaşacağız kızlara. Bakalım bize iyi davranacaklar mı? Yani bu aslında bir ön yargı deneyi olacak. Bu arada Eren'in kanalına da hemen şu yukarıdan, şuradan abone olabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Sizi fazla sıkmadan videoya geçelim. Geçmeden önce kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi videoda görüşürüz. Merhaba. Pardon, rahatsız ediyorum da. Ya şey diyecektim. Benim buralarda hiç arkadaşım yok da ben de biraz çekiniyorum. Hani desem yanınızda otursam falan bir sorun olur mu? Ya yanlış anlamayın, şey arkadaş olarak sadece.
Otur, tamam.
Efendim?
Otur.
Ya sizi rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok hayır, sorun değil.
Gerçekten.
Aa, çekirdek istersen az kaldı ama.
Efendim?
Çekirdek.
Ya çok teşekkür ederim. Çok düşüncelisiniz.
Rica ederim.
Sağ olun. Ben de buraya okumaya geldim. Burada da hiç arkadaşım falan yok.
Hı.
Siz de mi okumaya geldiniz?
Bizim de ilk zamanlar öyleydi. Olur arkadaşlar.
Ne okuyorsunuz?
Diş protez.
Efendim?
Diş protez.
Hangi üniversite?
Güzel üniversitesi sen?
Hmm. Ben Aydın Üniversitesi'nde radyo ve televizyonculuk.
Hmm.
Hı hı.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Size böyle çok gelen oluyor mu böyle rahatsız eden falan? Bu arada ben rahatsız etmedim değil mi?
Ya rahatsız etmek değil de hani kibar yaklaşanlara otur diyoruz ama tatlı bir dille gelenlere o kadar yani.
Niye, normalde nasıl geliyorlar ki?
Ben ne bileyim.
Bayan. Oturalım mı? Bayan.
<laughs> Farklı amaçlı olunca belli oluyor.
<laughs> Öyle mi diyorlar?
Öyle de kabul etmiyoruz tabii ki.
Kendini belli ediyorlar zaten.
Tabii ki de. İstanbul sonuçta ya.
Yani burada birazcık abla çok diye duymuştum da.
Evet.
Demek ki doğruymuş. Direkt bir bayandan dinlemek. Pardon, bayan değil kadın değil mi?
Aynen. Hiç hoşlanmaz öyle. Senin hiç yok mu arkadaş?
Yok ya, ben daha yeni geldim buraya.
Hmm.
Öyle bir arkadaş edineyim dedim. Böyle oturarak evde olmuyor. Arkadaş bulamıyorsun çünkü.
Yani iyi yapmışsın.
Yani sizi çok güzel karşıladınız ama teşekkür ederim.
Ne demek yani? Bize güzel gelene biz de şey yaparız.
Nerelisiniz bu arada?
Ben orada.
Ben de Kastamonu.
Ordu neresinden? Hı?
<laughs>
Ordulu çok arkadaşım var. Bir şey diyeceğim. Ordulular hiç orduları sevmiyor. Niye?
Evet, aynen öyle.
Sen de mi sevmiyorsun?
<laughs> Sever ya. Çok tanıdık çıkmasından şey hoşlanmayız.
Ne?
Akrabam çıkabilir yeter.
Ordululara genelde şey diyorlar. Çok bilmiş diyorlar.
Yani.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Yani belki.
Benim arkadaşlarım diyor direkt valla, ben bilmiyorum.
Doğrudur o zaman tabii.
Yalan diyorlar. Onlar orduda büyümemiş ordular.
<laughs>
<laughs> Öyle bir kesim var bizde. Orduda büyümeyen ordular.
Bilmiyorum artık ama çok bilmiş oluyorlar bazıları ya. Tabii ben memlekete göre ayırmıyorum da.
Karakter.
Tabii ki de.
Kendileri diyor.
Sen nerelisin?
Ben Yozgatlıyım. Siz Kastamonu değil mi?
Evet, Kastamonu.
Neresinden?
Merkez Kastamonu.
Kastamonu'nun bir Tosya'yı biliyorum ya.
Aa, ben Tosyalıyım.
Merkez değil miydi?
<laughs>
Bir de ben insanlardan falan biraz çekiniyorum da dedim ya böyle otursam arkadaş olsak olur mu? Yanlış anlamayın bunu.
Tabii ki. Buyurun.
Sorun yok.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya normalde biraz ters tepki veriyorlar da.
Doğrudur ama insan canlısı olmayan çok insan var.
Sizi rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok yok, buyurun.
Gerçekten.
Yok.
Ben de işte buraya üniversite okumaya geldim.
Hı hı.
Burada da hiç arkadaşım Aydın Üniversitesi'nde okuyorum.
Hangi üniversite?
Radyo ve televizyonculuk.
Süper.
Siz okuyor muydunuz?
Evet, okuyoruz. Lise son.
Nerede?
Lise sondayız.
Lise son.
Evet.
Hangi lise? Nerede?
Validebağ'dayız biz de.
Sağlık okuyorum.
Ora nerede oluyor? Buraları pek bilmiyorum da.
Koşu yolunda.
Üsküdar Koşu yolunda.
Kadıköy mü oluyor yani?
Yok, Üsküdar.
Üsküdar.
Ha, Üsküdar'da.
Evet.
Aynen.
Ha, ben hiç bilmiyorum oraları, hiç gitmedim de. Bir Kadıköy'e geliyorum. Tabii rahatsız olmazsanız yine görüşürüz ya. Burada pek arkadaşım yok da.
Tabii ki canım. Arkadaş olmaya geldik. <laughs>
Hangi şehirden geliyorsun?
Ben Kayseri'den geliyorum.
Oo, yakın, ben de Sivaslıyım. <laughs> Bugün benim doğum günüm.
Ha. Gerçekten mi? Doğum gününüz kutlu olsun o zaman.
Teşekkür ederim.
Normalde nasıl yaklaşıyorlar mesela size?
Ya normalde.
Ya numara isteyen oluyor. <laughs> Ya da
Aynen.
Ha, direkt numara mı istiyorlar gelip?
Genellikle. Geliyor böyle. Merhaba ya, tanışalım mı falan.
Öyle mi yapıyor?
Tabii canım.
Ne kadar sahteler ya.
Ya artık insanların gözünde hiçbir şeyin önemi kalmadığı için hani genel olarak yaptıkları tepki bu.
Hı hı. Hı.
Zaten pasta yemek ister misiniz?
yer misiniz? Bu da benim hediyem olsun.
Tabii olur. Doğum günü pastası mı?
Evet.
Hı.
Dilek tutun öyle yiyin ama.
Tamam, dileğimi tutayım. Niye pasta yerken dilek mi tutuluyor diyor?
Evet, çünkü onun doğum günü ya. Bugün dilek
Hı.
Bir de 18 oldum ya, o yüzden.
18 mi? Siz kaçtınız?
Ben doğum günü. Aslında 18'im ben.
Hı.
19'uma gireceğim. Ama geç yazdırıldığım için şu an böyle bir sorun yaşıyorum.
Biraz büyük duruyorsunuz ama ya.
Doğru. Genel olarak öyle diyorlar.
Ama büyük duruyorsunuz. Nereliydiniz?
Ben Karabüklüyüm ama doğma büyüme Ankaralıyım.
O nasıl oluyor?
Şimdi Ankara'da doğdum, büyüdüm ama ne deniyor?
Hı.
Karabük'üm.
Aslen mi?
Aslen.
Aslen Karabüklüyüm.
Baba tarafı, aynen.
Burada yaşıyorsunuz ama.
Tabii.
Ne zaman taşındınız buraya?
4 sene falan oluyor. 4. senem bu sene.
Siz?
Ben çocukluğumdan beri buradayım.
İstanbul güzel şehirmiş ama ya. Anlattıkları kadar varmış.
Güzel. Gezene güzel de çok kalabalık ya.
Ya şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim bu konuda.
Hı.
İstanbul yaşanacak şehir değil. Bir haftalığına, iki haftalığına gelirsin. Cebinde paran olur.
Hı hı.
Mis. Gideceğin yeri görürsün, ortamını görürsün, mekanına girersin.
Hı hı.
Ama yaşanma olarak kesinlikle kimseye önermiyorum.
Numaranızı alsam bunu gezmeye falan sorun olur mu?
Gezmeye sorun olmazsa numara biraz sıkıntı.
Yok ya, ben öyle sevgili falan anlamında değil. Ben zaten öyle şeylere biraz karşıyım ki bence yaptıkları da yanlış normal erkeklerin.
Hı hı.
Benim şey için hani iletişim için burada hani
İletişim.
Benim Instagram'ım.
arkadaş olursak
Tabii verebilirim.
olur mu?
Olur olur.
Hı. Bu pastayı da aldım. <laughs>
<laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun.
Ne demek?
Alayım ben numaranızı.
Ben yazabilirim.
Siz yazın o zaman şöyle. Kulaklığım çıkmasın da kulaklığım var.
Tamam.
Burada pek böyle arkadaşım yok. Bir arkadaşla buluşacağım. Bir 5 dakika falan oturma şansım var mı yanınızda?
Tabii gelin buyurun.
Yani İstanbul'u tanıtırsınız bana. <laughs> Şeyden geliyorum. Bu ne denir ona? Isparta'dan geliyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Yani burada oradakiler dedi ki burada kimseyle konuşamazsın dedi. Biraz ön yargılı yaklaşıyorlarmış İstanbul'daki insanlar ya da kızlar ya da erkekler.
Yani olabilir.
Ben de bir deneyeyim dedim şansımı 5 dakika falan. Belki sohbet edebiliriz tarzında. İyi mi yaptım?
Sıkıntı olmaz.
Tamam, sizi böldüm ama dedikodu mu yapıyordunuz?
Yok, <laughs> önemli değil, olsun.
Ne yapıyordunuz? <laughs>
Birlikte yaparız dedikoduyu.
İyi bir şehir mi? Evet, süper olur ama aynı konu olması lazım. Değil mi? Evet. İstanbul güzel mi?
Güzel.
Ne kadar güzel?
Çok.
İnsanları?
Yani insanları biraz tuhaf.
Ha.
Kişiye göre değişiyor.
Tabii şöyle bir şey, büyük şehir olduğu için her cinsten insan var. Sonuç olarak bizim orası öyle değildi. Küçük bir yer olduğu için. Ben dedim büyük şehire geleyim. Hem arkadaş çevrem genişler.
Aynen.
İlk sizle başladım. <laughs> Adınız neydi acaba?
Sude.
Sude Öznur.
Öznur.
Ben de Eren. Peki okuyor musunuz, çalışıyor musunuz?
Ben okuyorum.
Ben de çalışıyorum.
Ne işi?
Ben <laughs> kasiyerim.
Kasiyer. Güzel. Ne okuyorsun?
Lise son.
Aa, lise son musun?
Evet.
Süper. O zaman seneye sen de üniversiteli olacaksın.
İnşallah.
İnşallah. Hayırlısı olsun. Hiç bilmiyorum. Burada arkadaşım yok. Tanımıyorum, etmiyorum. İnsanları da bilmiyorum.
Oturabilirsin.
Tamam, süper. <laughs> Dedi,
Oturabilirsin.
ben buraya otursam sıkıntı olmaz.
Yo yo, buraya şuraya oturabilirsin.
Peki, peki. Evet, insan canlısınız. Birçok kişi öyle söylemedi. Isparta'dan geliyorum ben. Orada okuyordum. Hani orada oturuyoruz. Sonra işte İstanbul'u kazandım üniversite olarak.
Hı hı.
Isparta'dakiler dedi ki İstanbul'da böyle şey iyi insanlar bulamazsınız dedi. Hem tanışamazsınız dedi.
Evet tabii ki.
Çünkü oradaki hani birçok insan var ya burada. Öyleymiş.
Çok karma bir toplum olduğumuz.
Aynen, hani bazısı farklı yaklaşıyor, bazısı farklı yaklaştığı için. Benim de orada hiç arkadaşım yoktu. Bir tanecik vardı. O da birazdan gelecekti.
Hı hı.
Hani o zamana kadar belki konuşabiliriz diye düşündüm.
Olur ya tabii ki. Olur.
Yani rahatsız etmiyorsam.
Yok, biraz etmiyorum.
Nasılsınız?
İstiyorsan kola doldurayım.
Yok, teşekkür ederim. Gerek yok ya. Sağ olasın.
Bardağımız var.
Hı, fazladan.
Var var evet. <laughs>
Uçmuş Ece.
Hayır be saçmalama burada bardak.
Olsun. Aa, var. <laughs>
Tamam. Az önce poşetimiz uçtu da.
Ha yokmuş falan aslında.
Okuyor musunuz?
Ben Sakarya Üniversitesi okuyorum.
Aa, üniversite.
Burada yaşıyorum ama Sakarya Üniversitesi.
Ne bölümü?
Görsel iletişim tasarımı.
Aa, ben de onu ya şey yapacaktım ama ben onu okumuyorum. Yeni medya. Aa, evet.
Yazdım ama tutmadı falan mı?
Evet, evet. Sonra bilgisayar çıktı işte.
Ben de grafik tasarım falan, iç mimarlık falan istiyordum ama sonra
Ama grafik tasarım şey değil mi? Güzel sanatlarda olmuyor mu?
güzel sanatlar oluyor ama şey evet yetenek sınavıyla alıyor çoğu.
Yetenek sınavıyla alıyorlar diye biliyorum. Benim o kadar da yeteneğim olmadığı için dedim kendime güvenemedim.
Zaten şey mesela grafik tasarım bölümüne yeteneği olanlar falan giriyor ama genelde böyle resim hocası giriyor.
Hı hı.
Çok daha iyi resim çizenler, yapanlar.
Tabii tabii, yani öyleleri giriyor.
Normal öğrenci girmiyor zaten o yüzden.
Aynen.
Aslında sizin yanınıza gelme sebebim ne biliyor musunuz? Biz bir sosyal deney yapıyoruz. YouTube kanalımız var.
Hı hı.
Kameramız da nerede? Şu tarafta. Bir tane beyazlı çocuk var. Solda sola. <laughs> Yayınlamada bir sıkıntı yok galiba. Çok güzel konuştunuz. Yani buradaki insanlar çok kabul etmiyor. Buralıyım bu arada. Ispartalı değilim. Tamam, bitti. Kes.